Günümüzde gitgide gelişen ve genişleyen küçük uydu piyasasının iddialı isimlerinden biri de Yeni Zelanda merkezli RocketLab şirketi. Mayıs iki bin yirmi bir itibariyle yirmi görevi tamamlamış ve çok yakında NASA'nın uydusunu Ay'a taşıyacak olmalarının yanı sıra doğrusunu söylemek gerekirse oldukça iddialı projelere sahipler. Peki bu iddialı projeler neler? Bunun arkasındaki güç ne? Ve daha da önemlisi, RocketLab küçük uydu piyasasının kralı mı?
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
RocketLab iki bin altıda o zamanlar genç bir mühendis olan Peter Beck tarafından kuruldu. İlk yıllarında biraz sessiz kalsa da iki bin dokuzda Athea yörünge altı sonda roketiyle yüz kilometre sınırını aşarak Güney Yarımküre'de uzay sınırına ulaşan ilk özel şirket olmayı başardı. Bu ilk fırlatmanın ardından bazı geliştirilmiş Athea versiyonları üzerinde çalışsalar da iki bin on yılında A B D tarafından küp uyduları fırlatmak için uygun, düşük maliyetli bir roketin geliştirilmesi için fon almayı başarınca Athea serisini bitirip daha güçlü ve kabiliyetli olan Electron roketi üzerinde çalışmaya başladılar. Ayrıca aynı yıl Peter Beck ve Adam Berry'nin icadı V L M konsepti için DARPA'dan maddi destek aldı. Hikayenin geri kalanına devam etmeden önce şu soruyu aydınlığa kavuşturalım. V L M nedir? Viskoz sıvı monopropellant demek olan V L M, diğer sıvı yakıtlı motorlar gibi yanıcı ve yakıcısını ayrı ayrı tanklarda tutmaz. Çeşitli sıvı ve katılar karıştırılarak homojen ve biraz daha az akışkan tek bir sıvı elde edilir ve bu sıvı motoru besler. Yani hem yakıcı hem yanıcı aynı tankta iç içe bulunur. Bu konsept ilk defa iki bin onda başarıyla test edilse de şu anda roketçilik endüstrisi arasında pek yaygın gibi gözükmüyor. Ardından gelen iki yılda yine ordu için Instant Ice gibi projeler geliştiren RocketLab, iki bin on ikide tekrar V L M'nin uçuş testini başarıyla gerçekleştirdi. Ertesi yıl A B D ordusuyla çalışmalarına ek olarak gelen müşterilerin de çoğunun Amerikalı olduğunu fark eden şirket, merkezini Yeni Zelanda'dan Kaliforniya'ya, Huntington Beach'e taşımaya karar verdi. altı yıl sonra yani iki bin yirmide Kaliforniya'ya Long Beach'e taşındı. Yine aynı yılda RocketLab çok önemli bir kilometre taşını geride bırakarak şu anda bildiğimiz ilk elektrikle çalışan turbo pompalı motor olan Rutherford'u test etti ve Electron'u dünyaya duyurdu. İlerleyen yıllarda büyük şirketlerden pek çok yatırım alan RocketLab, iki bin on beşte üç D yazıcı ile motor üretme ve elektrikli turbo pompa teknolojilerini kamuoyuna duyurdu. Yine aynı yıl yani iki bin on beşte Yeni Zelanda'da fırlatma rampasının yeri belirlendi ve şu anda L C bir A olarak bilinen rampanın inşaatına başlandı. Bir yılda tamamlanan rampanın ardından iki bin on yedi yılının Mayıs ayında It's a Test göreviyle ilk Electron fırlatması gerçekleştirildi. İlk aşama ve yük kaplamaları gibi cihazlar başarılı bir şekilde çalışsa da Roket iki yüz yirmi dört kilometre irtifadayken telemetri koptu ve araç güvenlik için F D S ile kendini patlattı. Uçuş sonrası analizlerde sorunun roket ile ilgili bir sorun değil, çok basit bir yer yazılım hatası olduğunu belirledi. Bu fırlatma herhangi bir yük taşımadığı için büyük bir sorun olmadı. iki bin on sekizde Stealth Testing göreviyle bir kez daha denendi ve Electron uyduları başarıyla istenen yörüngeye soktu. Ayrıca bu görevde Rocket Lab ilk kez üst aşamasını da test etmiş oldu. Bu başarı Electron için Business Time'ın geldiğini gösteriyordu. Tüm bunlar olurken dünyanın diğer ucunda Amerika'nın Virginia eyaletindeki Wallops uzay uçuş üssüne Rocket Lab ikinci fırlatma kompleksini yapmak için temelleri attı. Dördüncü uçuşta ise NASA'nın Elana on dokuz görevi için birden çok küp uyduları yörüngeye taşıdılar. Ardından beşinci ve ayrıca iki bin on dokuzdaki ilk fırlatmalarında DARPA, ertesi uçuşta ise Amerikan Hava Kuvvetleri için görevleri başarıyla tamamladı. iki bin on dokuz Ağustos'unda Peter Beck öncelerinde yapmayacaklarını söylemesine rağmen Electron'un birinci aşamasını yeniden kullanacaklarını açıkladı. Bu yeniden kullanma Falcon'lardaki gibi roketin kendi motorlarını ateşleyerek inmesi yerine önce bir paraşüt ile yavaşlayacak, ardından bir helikopter tarafından yakalanacaktı. Bu yöntemin kullanılmasında büyük etken olarak gösterebileceğimiz şey ise ağırlık. Electron çok ağır bir roket olmadığı için paraşütle rahatça yavaşlayabilir. Aynı yılın sonunda birinci aşamanın atmosfere girerken nasıl tepki vereceğini görmek üzere on ve on birinci uçuşlarda birinci aşamanın atmosfere giriş verileri toplandı. Böylece iki bin yirmiye güzel bir giriş yapan Rocket Lab maalesef on üçüncü uçuşta bir başarısızlığı daha yaşadı. Bu sefer sorun ikinci aşamada uçuş öncesi testlerde fark edilmeyen hatalı bir elektrik bağlantısı. Bu sorun ikinci aşamadaki bataryaların turbopompaya güç vermemesine sebebiyet verdi ve Rutherford motoru kapandı. Yine çok önemli bir kilometre taşını on altıncı uçuşlarında gerçekleştirdi. Return to Sender göreviyle ilk defa birinci aşamalarını helikopterle yakalamak yerine okyanusa başarıyla indirdiler. Bu görevin amacı helikopterle yakalamak yerine suya inme durumunu test etmeleriydi ve Electron'u beklenenden daha iyi durumda olduğunu fark etmeleri üzerine şirket Electron'u helikopterle yakalama planını biraz daha öteleme kararı aldı. Bundan sonraki üçüncü kurtarma görevi ise bu ayın yani Mayıs iki bin yirmi birin on beşinde denendi. Kurtarma başarıyla tamamlandı ve kurtarmadan sonra Rocket Lab C E O'su Peter Beck ilerleyen haftalarda dokuz Rutherford motorunu statik ateşleme testinden geçireceklerini duyurdu. Ancak yine aynı görevde ikinci aşama motoru muhtemelen yanlış bir açıyla ateşlendi ve ikinci aşaması kendi etrafında dönerek görevin kaybedilmesine sebep oldu. Bu Rocket Lab'in üçüncü başarısızlığı oldu. Günümüzde Rocket Lab fırlatma için temel olarak üç sınıf araca sahip. Bunlardan ilki her roketin temel yapı taşı olan ve uzaya ulaşmayı sağlayan motorlarıdır. Rocket Lab şu an aktif olarak dört çeşit motora sahip. Rutherford, Rutherford Vacuum, Curie ve Hyper Curie. Rutherford motoru Electron'un ilk aşamasında aktif olarak kullanılan, yakıt olarak kerosen ve oksijen ile çalışan elektriksel turbopompaya sahip üç D yazıcı ile yirmi dört saatte bir üretilebilecek kadar basit bir motordur.
Rutherford vakum ise Rutherford motoruyla aynı özelliğe sahip olmakla birlikte uzay ortamında çalıştırılmak için geliştirilmiştir. Curie motoru Electron'da üçüncü aşama olarak kullanılan Curie veya Photon'da motor olarak kullanılır. Hyper Curie ise Curie'nin gelişmiş versiyonudur. Ay, Mars ve Venüs'e yük taşıyabilen gezegenler arası fotonda motor olarak kullanılmak için tasarlandı. İkinci grup ise roketlerdir. Rocket Lab geçmişte Athena gibi sonda roketleri inşa etse de şu anda aktif olarak sadece Electron roketini kullanıyor. Electron roketi ise temel olarak üç aşamadan oluşuyor. İlk aşama, ikinci aşama ve yük kaplaması. İlk aşama dokuz adet Rutherford motoru kullanmakla beraber yakıt olarak kerosen ve oksijen kullanılır. Ayrıca tamamı karbon kompozitten üretilir. on üç virgül beş metre uzunluğa ve bir virgül iki metre genişliğe sahiptir. İkinci aşama ise bir adet Rutherford vakum motoru kullanmakla beraber yakıt olarak yine kerosen ve oksijen kullanır. Yine tamamen karbon kompozitten üretilir. Motorun toplam üç yüz kırk üç saniye ateşleme yapmasına izin veren üç adet pile sahiptir. Üçüncü kısım olan fairingler ise yine karbon kompozitten yapılır. iki virgül üç metre uzunluğunda ve bir virgül iki metre genişliğindedir. Uçuş sırasında üçüncü aşamayı ve uyduyu içinde barındırır. Tüm bu özelliklerle beraber Electron alçak dünya yörüngesine üç yüz kilogram, kutupsal yörüngeye ise iki yüz kilogram yükü yedi buçuk milyon dolar fırlatma maliyeti ile taşıyabilir. yedi buçuk milyon dolar her ne kadar ucuz olarak gözükse de fiyat bölü kilogram oranına göre rakiplerinden neredeyse yüzde kırk daha pahalı. Ancak Electron'un üstün olduğu başka bir nokta ise üretim hızı. Öyle ki şirket bir elektronu hızlıca üretme rekorunu yirmi iki güne kadar indirebilmiş durumda. Ayrıca başka hiçbir şirkette olmayan ve videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğimiz fırlatma süresi esnekliğine sahip. İkinci bir roket ise geçtiğimiz Mart ayında duyurulan Neutron roketi. Electron'dan daha güçlü, daha büyük ve daha kabiliyetli olan Neutron roketi kırk metre uzunluğa ve yaklaşık beş metre çapa sahip. İlk aşamasında henüz adını bilmediğimiz dört adet motora sahipken ikinci aşama motorlar hakkında bir bilgimiz yok. Ayrıca roket temel olarak metal türevi bir maddeden yapılacak olup tıpkı Electron'da karbon kompozit kullanılması gibi sektör öncülerinden biri olacak ve bu da önemli ölçüde maliyetini azaltacak. Ayrıca yakıt olarak yine kerosen ve oksijen kullanılması planlanıyor. Tüm bu özelliklerle beraber alçak dünya yörüngesine sekiz bin kilogram, Mars ve Venüs'e ise bin beş yüz kilogram yük taşıyabilecek. Bu fırlatmalar ise Electron'un aksine Yeni Zelanda'dan değil Amerika'daki Wallops tesisinden yapılacak. Ayrıca tüm bu önemli şeylere ek olarak Rocket Lab tıpkı SpaceX gibi Neutron'un ilk aşamasını bir drone gemisine indirmeyi planlıyor. Rocket Lab fırlatma teknolojileri arasında üçüncü grup ise üçüncü aşamalarıdır. Üçüncü aşama görev sırasında uydunun veya uyduların bağlı olduğu yer olmakla beraber uyduları istenen konumda bırakmak için kullanılır ve bazı durumlarda ateşleme de yapabilir. Rocket Lab şu anda aktif olarak üç tane üçüncü aşama kullanıyor. İlki çoğu görevde kullanılan Curie.
Bir adet Curie motoruna sahip olmakla beraber alt tarafında bulunan güneş panelleriyle enerji alır. on yedi göreve sahiptir. İkincisi ise Curie'ye göre çok daha yetenekli olan Photon'dur. Güneş panelleri hem çevresinde hem altında olabilecek şekilde tasarlanmış olup bir adet Curie motoruna sahiptir. Genellikle karışık ve zorlu görevlerde kullanılır. Üçüncüsü ise Photon'un gelişmiş versiyonu olan Interplanetary Photon'dur. Ay, Mars ve Venüs'e yük götürmek için tasarlanmıştır ve bir adet Hyper Curie motoruna sahiptir. Bu üçüncü aşama ilk görevini bu yaz Capstone göreviyle Ay'a giderek yapacak. Tabii ki bu üç grubun dışında olarak bir fırlatma için en önemli şeylerden biri de rampa. Rocket Lab şu an aktif olarak üç adet rampaya sahip. Bunlardan ilki Yeni Zelanda'da bulunan L C bir A'dır. Electron için inşa edilen ilk rampa olmakla beraber yılda yüz yirmi yani üç günde bir fırlatmaya uygun olabilecek kadar başka hiçbir şirkette olmayan bir fırlatma esnekliğine sahiptir. İkinci inşa edilen rampa ise bu sefer Amerika Virginia'da bulunan L C iki rampasıdır. İnşa edilmesinin temel sebebi NASA, Amerikan ordusu veya Amerikan müşteriler için ulaşımı kolaylaştırmak olmakla beraber ekvatora daha yakın olduğu için L E O'ya daha kolay yük taşımasını sağlayabilir. L C ikiden ilk fırlatma ise Haziran iki bin yirmi birde planlanıyor. Üçüncü rampa ise yine Yeni Zelanda'da L C bir A'nın hemen yanına inşa edilen L C bir B'dir. Daha fazla göreve imkan sağlamak için inşa edilen bu rampa iki bin yirmi bir Haziran'da ilk defa kullanılacak. Bu üç rampanın dışında Birleşik Krallık'ta yapılması planlanan Sutherland Havalimanı'ndan rampa alanı satın alma henüz kesinleşmese de gündemde. Rocket Lab'in geleceğinde yer alan en büyük hedeflerinden biri de Venüs'e ulaşan ilk özel şirket olmak. Bu hedef için ilk görev ise şimdilik iki bin yirmi üç planlansa da bu süre boyunca gerek Electron gerek Interplanetary Photon'da önümüzdeki yıllarda kazanılacak tecrübe bu görevin zamanını oldukça etkileyecek. Ve elbette bu hedef için şart olan Interplanetary Photon'da en önemli anlardan biri de önümüzdeki aylarda yapılacak olan Capstone görevi olacak. Haziran iki bin yirmi bir için planlanan bu görevin Artemis programında ayın etrafında dolaşan bir istasyon olacak Gateway'in yörünge sistemlerini test edecek bir küçük uyduyu yörüngeye sokmak. Electron ile fırlatılacak uydu Interplanetary Photon ile Ay'a ulaşmayı hedefliyor ve dolayısıyla Rocket Lab'in en büyük görevlerinden biri. İlerleyen yıllar boyunca yapılacak onlarca Electron fırlatması dışında iki bin yirmi dört yılı için planlanan nötron test uçuşu da şirket için en önemli anlardan biri. Peki şimdi asıl soruya geri dönelim. Rocket Lab küçük uydu piyasasının kralı mı? Açıkçası söylemek gerekirse şirket Electron ile çok büyük bir başarıya ulaştı. Küçük uydular için uzaya erişim süresini haftalara düşürmekle beraber tamamen karbon kompozit yapı ve elektriksel beslemeli motor teknolojisi gibi pek çok yeni teknolojiyi roket endüstrisine kazandırdı. Tüm bu etkileriyle beraber Rocket Lab için rahatlıkla küçük uydu piyasasının kralı diyebiliriz. Ancak Firefly'ın önümüzdeki ay ilk uçuşunu yapması planlanan Alpha roketi ve Relativity'nin oldukça iddialı Terran bir roketi ile beraber Rocket Lab'in tahtı özellikle iki bin yirmi iki yılı itibariyle tahtı gitgide sallanmaya başlayacak gibi gözüküyor.
Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalımıza abone olabilir, video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtebilir ve videomuzu başkalarıyla paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ya da yayınımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.